Mandalina severseniz şu günlerde Seferihisar mandalinası yiyiniz. C vitamini deposu mandalina birçok yerde yetişir ama dünyanın en kaliteli mandalinası Satsuma Seferihisar'da yetişir. Seferihisar mandalinası ince kabuklu, çekirdeksiz olması ve lezzetli aromasıyla nefis bir mandalinadır. Bu özelliklerini Seferihisar'ın eşsiz toprağından ve havasından alır.
Belki Akdeniz'de en kaliteli nefis mandalini yetiştiren şurada 20, 30, 40, 50 kilometrelik kıyıdır. En nefis, en güzeli. Böyle tadını bilen adam buradan yemeli.
Seferihisar, yaklaşık 10.000 dönümü kaplayan mandalina ağaçlarıyla Türkiye'nin en büyük mandalina bahçesidir. Mandalina, Seferihisar'ın en büyük geçim kaynağıdır. Seferihisar mandalinası dalında uzun süre kalabilir. Hasat Ekim'de başlar, Ocak sonuna kadar devam eder.
Bülbül gül dalına seyran eder. Mustafa'm geçiyor gençlik çağlarım. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çıranı. Ya beni de götür ya sen de gitme.
2000'li yıllarda mandalina değer kaybetmeye başlamış, fiyatı düşmüştür. Alıcı bulamadığı için mandalina yere dökülmüş, üreticiler ne olacak bu mandalinanın hali demeye başlamış, hatta ağaçları söküp alternatif çözümlere yönelmişlerdir. Bu dönemde göreve gelen Tunç Soyer, üreticiye markalaşmış ve daha çok kazandıran mandalina için üretici ve belediye hep birlikte çalışmalıyız mesajını vermişti. Mandalina'nın Seferihisar adıyla markalaşması için çeşitli çalışmalar yapan Seferihisar Belediyesi, 2012 yılında Mandalina Üreticileri Birliği'ni kurup 2 milyon liraya işleme tesisini satın almış ve Seferihisar Mandalina üreticilerinin oluşturduğu birliğe tesisi devretmiştir.
Kurulan birlik, Seferihisarlı'nın yetiştirdiği mandalinayı aracısız satmasını sağladı. Birlik Seferihisar'daki tüm üreticiler için bir umut ve katma değer oldu. Seferihisar'da ürünün birim fiyatının yükselmesini sağladı. Seferihisar Mandalina Birliği 2012 yılında 3125 ton mandalina satışı gerçekleştirdi. 2013'te ise 7000 tonu hedefleyerek çıtasını yükseltti. Birlik satıştan elde ettiği geliri yine üreticiye yansıttı. Üreticiye budama, bakım, koruma, araç ve ürünlerinin teminini sağladı. İleriye dönük soğuk hava deposu ve trafo inşaatına başladı.
Küçük üreticimizi, küçük bahçe sahiplerimizi, mandalina ağacı sahiplerimizi bir araya getirmek fikriyle yola çıktık. Onların gücüne güç katmak ve teker teker yok olmalarını veya haksızlığa uğramalarını engellemek için bu birliği kurduk ve bugün ikinci yılını yaşamaya başlıyor bu birlik. İlk yıl aldığımız işleme paketleme tesisi şu anda birlik tarafından işletiliyor. Bir de onun yanına soğuk hava odası imalatına başlıyoruz. Böylece mandalinanın pazarlama sezonunu da dolayısıyla da katma değerini ve fiyatını da yükseltmiş olacağız. Ümit ediyorum ki birlik daha çok güçlenecek. Birlik güçlendikçe üreticinin mandalina nedeniyle kazandığı para büyüyecek ve Seferihisar'da el birliğiyle mandalinayı ihya ederek yaşam kalitesini de yükseltmeyi başaracağız. Emek veren, birliğe katılan tüm üyelerimize, tüm kardeşlerimize, tüm Seferihisarlılara başarılar diliyor ve katkıları nedeniyle de hepsine tek tek teşekkür ediyorum.